Merhabalar tatlı güzel ruhlarım, nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir ve güzel bir gün geçiriyordur. Bugün baş başa kalsak bana neler söylerdi açılımı yapacağız. Hatta benim başlığımla bu gece baş başa kalsak bana neler söylerdi. Yani böyle çok iletişiminizi kuvvetlendiremediğiniz, belki de zamanında kuvvetli iletişiminiz olan fakat şu anda çok iletişim kuramadığınız bir kişi için dinleyebilirsiniz. Platonik olduğunuz kişi için dinleyebilirsiniz. Ayrı olduğunuz, küs olduğunuz, belki hala iletişimde olduğunuz, hala hatta ilişkide olduğunuz fakat çok böyle birbirinizi anlamadığınızı düşündüğünüz bir kişi için de dinleyebilirsiniz. Buradaki enerjiler kolektifin enerjisidir. O yüzden kendinize uyan kısımları mutlaka almaya niyet edin bu açılımda. Şöyle kartlarımızın da enerjisini temizleyelim. Eski açılımlarımda şöyle yapardım, sizin de enerjinizi <laughs> temizlemek için. Tütsümüzü yaktık. Bu kişiye odaklanın. Bu kişiyi düşünmenizi istiyorum. Ve ismini tekrar edebilirsiniz içinizden ya da dışınızdan. Şöyle bir gözünüzü kapatıp bu kişiyi gözünüzün önüne getirebilirsiniz. Ama en önemlisi ellerinizi kalbinizin üzerine koymanızı çok isterim. Daha yüksek bir frekansta buluşmak için. Bakalım bu gece baş başa kalsaydınız size neler söylerdi? Nasıl bir enerji hakim? Özellikle izlediğiniz zaman için en yüksek uyum alacağınızı düşünüyorum. Bu zamansız bir açılım. Zaten geldi kartlar. Peki. Önce bir bakalım bu kişi nasıl bir tutum içinde? Maddi sıkıntılarım var demiş. Şarkılar seni bana hatırlatıyor.
Çoktan unuturdum ben seni çoktan. Değil mi? Ah bu şarkıların gözü kör olsun. Şu anda duygularımı açmak yerine mantığımı kullanıyorum. Bana layık mısın? Belki de bunu siz düşünüyorsunuzdur. Bana layık mısın diye. Baskıcı tarafın beni senden uzaklaştırdı. Fazla üstüme geliyorsun. Sevgi dahil. Aa. <laughs> Sana olan duygularımın farkında değildim. Kendi değerimi biliyorum. Seninle daha fazla vakit kaybetmeyeceğim. Şimdi çok karışık bir enerji geldi ya. Çok karışık. Yani bir maddi sıkıntılarım var diyor. Ne alaka? Şimdi tabii alakasını anlatacağım ama şarkılar bana seni hatırlatıyor diyor. Şu anda duygular yerine mantığımı kullanıyorum diyor. Peki bakalım tarot kartlarımız ne gösterecek bize? Evet. Şimdi bu kişinin kafası inanılmaz karışık ve bu kişi bir şeyleri çözümlemek istiyor. Bu kişinin çok böyle özellikle buradaki partneriniz diye bahsedeceğim. Bu partnerinizle duygusal anlamda aranızda bir şeyler oturmamış. Yani ya bir şeyler çok yarım kalmış ya da hiç böyle oturtamadan bir şeyler bitmiş ve bu kişinin kafası karışmış. Belki de siz diyorsunuz ki yani o benim kafamı karıştırdı, ne yaşadık anlamadım. Hani bir geldi bir gitti bir şeyler dedi, sonra işte sözünde durmadı, ne yaptığını ben de anlamadım. Benim de kafam çok karıştı diyor olabilirsiniz ama bu kişinin de kafası inanılmaz karışık. Bir kere duygusal anlamda çok büyük bir yönlendirilmeye aslında ihtiyacı var. Yönlendirilme derken ne demek istiyorum? Yani bu kişiye gerçekten saf bir sevgi duyuyorsunuzdur. Bu kişinin duyguları varsa mesela size karşı, burada bu kişiyi gerçekten ilişki içinde tutmaya çalıştığınızda bu kişi size cevap verebilir aslında. Fakat çok baskı yaptığınızı düşündüğünde kaçacaktır ki lakin burada demiş baskıcı tarafın beni senden uzaklaştırdı diye. Ve burada evet geçti içimden, hani duygusu acaba gerçekten var mı diye, evet diyor, yani duygularım var. Kupa dokuzusu bu kadar da özgüvenli bir şekilde duygularını göstermiş.
Benim duygularım var diyor. Hatta geçmişte bu kişi size duygularını birebir de gösterdiğini düşünüyor olabilir. Bakın duygusal olarak senle yaşadığım gibi bir şey başka biriyle yaşamadım da diyor adeta burada. Fakat toksik bir ilişkiniz var gibi gözüküyor. Yani belki hala bu ilişki içindesiniz. Belki bu ilişkiyi sonlandırdınız ama bu ilişki toksik bir ilişki olarak yansıdı buraya. Ve burada özellikle birlikte olduğunuz zamanlarda ve biraz daha geçmiş zaman için söyleyeceğim. Bu kişi henüz duygularının farkında olmadığı bir dönemde size belki de pişman olacağı bir şeyler söylemiş ya da pişman olacağı bir şeyler yapmış. Fakat şu anda siz bence şu kart sizin enerjiniz. Kendi değerimi biliyorum dediğiniz o enerji sizin enerjiniz. Yani senle vakit kaybetmeyeceğim diyor burada. Ama bunu kim derse desin aslında birbirinizi çok fazla düşündüğünüzü görüyorum. Bakın şarkılar bana hatırlatıyor seni diyor. Belki bir şarkınız vardı, onu her yerde duyuyor. Gittiği her yerde duyuyor. Ya da işte arabaya biniyor, radyoda o şarkı çalıyor. Ve duygularını tam olarak kendine itiraf edemeyen bir taraf ya da iki taraf birden geçmiş enerjisinde özellikle gözüküyor. Fakat bu kişi şu anda duygularını kabul etmiş bir şekilde. Fakat diyor ki adeta hani duygularım var ama hani bu bizi bir yere götürür mü? Emin değilim. Bu bizi bir yere götürmeyebilir. Yani duygularımın olması çok da bana şu anda bir anlam ifade etmiyor diyor. Biraz daha evet mantıkla bakıyor bu kişi. Duygularını açmak yerine mantığıma gidiyorum, mantığımı kullanıyorum diyor. Yani iletişim kurduğunuzda dahi size duygularını birebir de açmıyor. Açmayacak. En azından şu anın enerjisine söyleyeyim. Hani çok dürüst olmasını isteseydik belki de böyle söylerdi. Evet duygularım var ama şu anda duygularımı konuşmak istemiyorum. Bak bizim aramızda şöyle şöyle sorunlar var. Ben sana şunu yaptım. Sen bana bunu yaptın. Ya da bizim beraber olmamıza engeller var. Şu şu engeller var. Yani biz çok fazla zorlamayalım. Çok fazla birbirimizi yıpratmayalım diyebilir gibi gözüküyor. Yani aslında ben buna mantık demem. Ben buna düpedüz karamsarlık derim. Yani çok karamsar bir bakış açısı. Aslında bir şeyleri konuşmak istediğini görüyorum ben. Böyle dışarıdan buz gibi görünüp özellikle içinde böyle alev alev kıpır kıpır olabilir bu kişi. Eğer sürekli gördüğünüz, sürekli karşılaştığınız, günlük olarak karşılaştığınız bir ortamınız varsa, yani buz gibi görünüyorsa aslında içinde çok farklı şeyler hissediyor.
Sizle konuşmak istediği şeyler var. Eğer baş başa kalsaydınız bence sizin kafanızı daha da karıştırırdı. Yani bir öyle söylerdi, bir böyle söylerdi. Bir seni seviyorum derdi, bir senden nefret ediyorum derdi. Yani bu kişiyle şu anda belki de baş başa kalmamanız daha hayırlı. Ya da şu anda belki de bu kişinin birebir de böyle hissettiklerini patır patır sizin önünüze dökmemesi daha hayırlı. Neden? Çünkü sizi üzebilir, sizi kırabilir, sizin kafanızı karıştırabilir. Bu kişi şu anda ne istediğini bilmiyor. Bu kişi şu anda kendi içinde yeni bir başlangıç yapma hevesi var. Bir şeylere başlamak istiyor. Hatta ileri boyutta ilişkisi olanlar için ama çok böyle karma karışık bir ilişki içerisinde kendini hissedenler için bu kart biraz aslında yüzük takmayı da gösterebilir. Belki de o aradaki sorunlara çok dikkat çekmemek için, problemleri çözmekte zorlandığı için, hatta belki üşendiği için bu kişi, burada partneriniz buradan kaçmak için size bir teklifte bulunabilir. Ama dikkat edin. Bu teklifi ederken samimi mi bu kişi yoksa bir şeylerden mi kaçıyor? Hani böyle romantik filmlerde, komedi filmlerinde vesaire şöyle sahneler olur. Bir kişi bir şey söyleyecektir ya da karşısındaki insanla aslında ayrılacaktır. Bir anda söyleyemez, seni seviyorum der ya da benimle evlenir misin der. Hani biraz böyle bir durum gördüm ben burada. Eğer bu kişi yakın zamanda size bir teklifle gelirse bence biraz şüpheyle bakabilirsiniz. Ya da birazcık bu kişi gerçekten bunu samimiyetle mi bana teklif etti diye bir sorgulayabilirsiniz. Karşı tarafa çok çaktırmadan ya da çaktırarak, yani bilmiyorum. Çok karmaşık gelmiş. Kolektif çok karışık şu anda. Yani seven bile ne hissettiğini bilmiyor bence. Seven bile daha doğrusu ne yapacağını bilmiyor. Duyguları eyleme dökmekte çok böyle bir karmaşa var. Yani duygular bambaşka bir tarafta, eylemler bambaşka bir tarafta. Hem sizin için hem partneriniz için düşünüyorum. Çok değişik çıktı. Böyle beklemiyordum gerçekten. Yine de bakın duygularla mantık bence yine de birazcık dengeye gelecek. Hatta duyguların biraz daha ön plana çıktığını söyleyebilirim. Burada özellikle baş başa kalsaydınız bu kişi belki bir sancı çekerdi, bir kıvranırdı, ederdi ama duygularını bir şekilde ortaya koyardı. Evet, yani en son fikir olarak bunu söyleyebilirim. Duygularını bir şekilde ortaya koyardı bu kişi. Yani bu kişi sizden duygularını saklamak için çok saçma sapan şeyler söylüyor. Saçma sapan davranıyor. Gerçekten buradan bu sonuç çıkar.
Duygularını saklamaya çalışıyor ama belki nefret ediyormuş gibi davranıyor. Belki çok böyle size sinir oluyormuş gibi, gıcık oluyormuş gibi davranıyor. Siz de üzülüyorsunuz belki içten içe. Sizle uğraşıyor olabilir. Sizle böyle saçma saçma şakalaşıyor olabilir mesela aynı ortamdaysanız. Hani bana niye böyle diyor diyorsunuzdur. Yani ne alaka diyorsunuzdur. Bir de maddi sıkıntılarım var demiş burada. Bu illaki maddi sıkıntı olmak zorunda değil. Bu maddi sıkıntı olabilir, sağlık sıkıntısı olabilir. Genel anlamda kendi hayatında, duygusal hayatının dışındaki alanlarda bir takım sıkıntılar içerisinde olduğunu ve genel olarak hayatının birazcık dengesiz bir döneminde olduğunu gösteriyor. Yani uğraşmak zorunda kaldığı birden fazla sıkıntı var diye düşünüyorum. Hem zaten duygusal hayatı şu anda çok yolunda değil. İletişim kuramıyorsunuz. Burada çok sağlıklı bir iletişim yok. Söylenmek isteyen, paylaşılmak istenen çok şey var ama bunu paylaşacak belki de fırsat bulunmuyor ya da fırsat bulunduğunda belki biraz cesaret kırık oluyor. Duygular pek açılmıyor diye düşünüyorum. Bir de böyle hani ben kendimle ilgileniyorum, senle ilgilenmiyorum, umurumda değilsin tavrını eğer siz benimsediyseniz bu kişi bundan <laughs> biraz kırılıyor olabilir. Çok bunu sizden çünkü beklemediği için bu böyle şaşkın şaşkın sizi izliyor diye düşünüyorum. Ve burada hatta özellikle ayrıldığınız sırada sana olan duygularımın farkında değildim. Yani meğerse sana duygularım varmış ama ben bunun farkında değildim. Bunu sonradan fark ettim şeklinde. Bence eğer şu anda baş başa kalsaydınız en büyük itirafı bu olurdu. O da bu kart oluyor. Bana olan duygularını biliyorum ya da bana olan duygularının yoğunluğunun farkındayım şeklinde bir olumlama cümlesi yazabiliriz bu açılımın altına yorumlara. Biraz farklı bir şekilde oldu. Bu baş başa kalsak, bu gece baş başa kalsaydık bana neler söylerdi açılımlarım biraz daha farklı ilerliyordu. Bugün enerjisi de bu şekilde oldu. Vardır bir hayırı diye düşünüyorum. Eğer hoşunuza gittiyse beğeni butonuna basıp abone olabilirsiniz. Bir sonraki video için, diğer açılımlarım için kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Haberdar olmak için, kaçırmamak için. Beni Instagram'dan, TikTok'tan takip edebilirsiniz. Threads'ten takip edebilirsiniz. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.